Yine Gündoğdu'daydım. Evvelsi akşam Ankara'da olduğum için katılamadım ama 3-4 gün oldu zannediyorum. Hepsine gidiyorum. Yanlarında durmak istiyorum. Onların kılına zarar gelmesin istiyorum. Hani orada yapabileceğim bir şey olursa onlara destek olayım istiyorum. Yani gördüğüm şey şu, gerçekten bu gençler umutlarını kaybetmişler, çok çaresizler, çok üzgünler, çok kızgınlar, çok öfkeliler ve sorun hakikaten sadece bir Ekrem İmamoğlu'nun uğradığı haksızlık falan değil. O çok sembolik bir şey. Bunun üzerinden inşa edilen tüm işte antidemokratik uygulamalara karşı, uğradıkları haksızlıklara karşı bir tepki olarak var. Bu korku aşıldı. Yani şimdi şöyle, ya hep söylediğim şeydir. Toplumlar doğa gibi enerji biriktirirler ve bir biçimde o enerji bir gün ortaya çıkar. Yani bazen bir çiçeğin açmasıdır o enerjinin ortaya çıkışı, bazen bir depremdir yer altında biriken enerjinin ortaya çıkması. Toplumlarda da bir enerji birikir. Gözükmez. Yani nerede nasıl biriktiğini anlamazsınız. Bugün de aynı cümleler kuruluyor değil mi? Gezi içinde kurmuştuk. Ya neredeymiş bu gençler? Bu çocukları biz apolitik zannediyorduk. Bu çocuklar işte siyasete çok uzak duruyorlar zannediyorduk. Cümleleri hala kuruluyor ama öyle değil. Yani sonuçta toplumda da bir enerji birikiyor ve ortaya çıkacağı anı kolluyor. Şu anda işte o enerjinin ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Hem de güler yüzle, mizahla. Ya çünkü bu çocukların ellerinden gülümseme hakkını aldılar. Ya bu çocukları sokaklara çıkın bakın, insanlar somurtuyor. Güler yüzlü insan göremezsiniz artık. O hale getirdiler bu memleketi. Dolayısıyla gençler de o mizahı, o güler yüzü ortaya çıkartmak istiyorlar. Ve bir yandan da itirazlarını dile getirmek istiyorlar. Ya ne istiyorsunuz bu çocuklardan? Ne yapıyor bu çocuklar? Ya anayasal hakları, şiddet kullanmadan görüşlerini ortaya koyacakları gösteri, yürüyüş yapmak, anayasa madde 34 ve bu çocukların hiçbir şiddetle uzaktan yakından alakaları yok. Hani vandallık yapıyorlar denecek hiçbir şey yok ortada. Yani tamamen barışçıl, tamamen seslerini duyurmak için ortaya koydukları bir eylem tarzı bu. Ve burada yatırıyorlar, ters kelepçe bağlıyorlar, işte tekme atıyor, yumrukluyor. Ya o çocuklar da karşılarında kimisi ya sigaramı yakar mısın diye çakmak istiyor, kimisi evlenme teklif ediyor birbirine. Yani çocuklar aslında dalga geçiyorlar. Yani biz düşman değiliz, biz terörist değiliz demek istiyorlar. Gerçekten de öyleler.
Bu çocuklardan suçlu çıkmaz. Bu çocuklar pırıl pırıl aydınlık geleceğini temsil eden bu ülkenin çocuklar. Dolayısıyla benim de izlediğim şey bu. Ve bununla gurur duyuyorum. Yani o genç çocuklar o korku duvarını yıkıp, korku eşiğini aşıp uğrayabilecekleri çeşitli acılara göğüs gererek çıkıyorlar sokaklara. Bu korku eşiğinin aşılması çok mühim. 1650'lerde Thomas Hobbes diyor ki otoriter ve popülist iktidarlarda korku iki yanlı büyür. Bir, iktidarın gazabına uğramaktan korkanların korkusu. Bir de iktidarını kaybetmekten korkanların korkusu. Bu iki korku birbirini besler diyor.